Sağlık programımız olan Hastalıkta Sağlıkta'dan bir kez daha merhaba sevgili seyirciler. Ekranlara pazartesi, çarşamba ve cuma günleri gelen programımızda sağlığınızı yakından ilgilendiren ve tüm merak ettiğiniz konuları aydınlatmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi programımız hakkında öneri göndermek isterseniz mail adresimiz hastaliktasaglikta@fb.tv. Programın sonrasında hekimlerimize ulaşmak isterseniz de telefon numaralarımız 0850 755 1907. Bugün sizler için şu son dönemlerde yazın gelmeye başlamasıyla birlikte herkeste bir zayıflama süreci başladı ve popüler diyetler dediğimiz çok medyada, basında çıkan ama tabii bu konuda yapılan bir takım yanlışlar da olmak üzere tüm bu merak edilen, kafanıza takılan tüm sorulara cevap bulmak üzere stüdyomuzda konuğumuz yine Okan Üniversitesi Hastanesi'nde görev yapan beslenme ve diyet uzmanı Derya Fidan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Derya Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün popüler diyet dedik. Hani popüler diyet deyince şimdi izleyicilerimiz belki diyetin popülerliği mi oluyor diyecekler ama gerçekten var. Yani belli dönemlerde belli diyetler belki bir ünlünün yapması, zayıflamasıyla, işte medyada, basında bu konuda yazılıp çizilmeyle bir popülarite kazanıyor ve herkes bunu uyguluyor. Bu konuda tabii bir takım hatalar da yapılıyor. Bir takım belki doğru olan kısımları da var. Şimdi bugün onları konuşacağız ama popüler diyetler denen diyete şu dönemde girenler mesela hangileri, onunla başlayalım istiyorum.
Hı hı. Evet Müge Hanım, ne yazık ki bu şu anda Türk toplumunda çok fazla revaçta olan bir takım diyetler var. Ne yazık ki bireye özgü değil, kişiye özgü değil. Herkesin aynı program üzerinden yapabileceği ve üzerinde acaba nereden ne kaybettiğini bilmeden sadece tartıdaki rakama odaklı bir takım diyetlerin olduğu doğrudur.
Hı hı.
Bunlar son zamanlarda işte olan Dukan diyeti, Karatay diyeti, Atkins diyeti, birçok farklı ya da proteinden zengin diyetler, işte ketojenik diyetler olmak koşuluyla birçok farklı yöntem ve isimle karşımıza çıkmakta.
Hı hı.
Ama ne yazık ki biz bu noktada beslenme uzmanları olarak bireyleri hep şu konuda desteklemeye çalışıyoruz ya da uyandırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Diyetin bireye özgü olduğunu ne yazık ki atlıyorlar ve kişinin metabolik durumuna uygun olmayan bu diyetler uygulandığında daha büyük bir sağlık sorunuyla, sağlık problemiyle karşımıza geliyor bunlar.
Karşı karşıya geliyorlar.
Ne yazık ki.
Peki popüler diyetler hiç kilo verdirmez mi peki? Yani o Bu duyduğumuz mesela haberler şu kadar işte 3 ayda atıyorum 20 kilo verdi, işte bir ayda 10 kilo verdi gibi.
Yani popüler diyet dediğimiz, mesela popüler diyetler kilo verdirmez mi? Verdirir. Atıyorum biz Dukan diyeti yapıyoruz ve yüksek proteinden besleniyoruz.
Evet.
Yüksek proteinden beslendiğimiz bizim bu diyet döneminde aldığımız proteinin çoğu hayvansal kaynaklı yağ, protein ve hayvansal kaynaklı yağ da içeriyor.
Hı hı.
Ben eğer kan kolesterol değerimi bilmiyorsam, karaciğer enzim fonksiyonlarımı bilmiyorsam, bu yaptığım ne yazık ki diyet listesi benim yarın karaciğer yağlanmasına veya daha farklı böbrek solüt yükünü arttırarak böbrekte bir probleme sebep olabilmektedir.
Ha, kilo verebilirsiniz ama yanında sağlığınızla ilgili bir takım bozulmalar olabilir.
Kaybedebilirsiniz. Aynen öyle. Kilo verdirir mi diye takıldığımız bir nokta değil. Evet, kilo verdirir. Yarın yaptığınız Dukan diyeti sizin dediğiniz gibi 3 ayda 10 kilo verdirtebilir. Ama siz zaten sağlıklı beslenerek de 3 ayda 10 kilo verebilirsiniz. Bu diyetin kolayına kaçmak oluyor. İşin kolayına kaçmak oluyor biraz da. Bu noktada ben çok uyarıyorum. Gördüğüm, duyduğum ortamlarda söylediğim şey, lütfen kendinize özgü olmayan hiçbir programı uygulamayın. Sonra ne yazık ki sonuçlarıyla karşı karşıya kaldığımızda biz artık çok geç diyebildiğimiz noktalara gelebiliyoruz.
Hı hı. Mutlaka. Bir de tabii 3 ayda o 10 kiloyu vermek ya da 2 ayda 10 kiloyu vermek değil de sonrasında bunu korumak da tabii önemli.
Aynen öyle.
Yani geri gelmemesi, hani sağlığı kaybetmek tabii o bir ekstra çok olumsuz bir etken ama onun dışında geri gelmemesi ve bunu devam ettirebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Sizin bahsettiğiniz değil mi?
Süreklilik.
Sağlıklı yaşam olduğu zaman bunu ömrümüz boyunca gittiğimiz tatilde de, işte seyahatte de, iş yerimizde de, evimizde de her yerde devam ettirebiliyoruz.
Sürekli. Tabii özel günde, gecende uygulayabilirsin.
Evet.
Ama bu tarz diyetler buna ne yazık ki müsaade etmiyor.
Müsaade etmiyor. Bir de bir ara çok modaydı, bilmiyorum şimdi var mı? Tek besin diyeti. Hani böyle bir uzun süre aynı besinle, tek besinle besleniyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu işte protein dışında mesela sebzeler de olur.
Hı hı.
Bir ara mesela lahana çok revaçtaydı.
Hı hı. Hı hı.
İşte lahana çorbaları işte sabah, akşam, öğlen vesaire işte ödem arttırıyor şu diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz böyle tek besin diyetlerini mesela araya koyduğunuz oluyor mu? Öyle diyeyim normal danışanlarınıza.
Araya koyduğumuz oluyor mu? Şimdi eğer soru araya koyduğunuz oluyor mu? Dönemsel olarak vücut formunda, vücut metabolizmasında detoks gibi yenileyici, hücreleri canlandırıcı ve toksinden arındırıcı programlar uyguluyoruz.
Hı hı.
İşte bunlar lahana olabiliyor, bunlar kabak olabiliyor, bunlar belki proteinden zengin başka programlar olabiliyor. Bizim yapmaya çalıştığımız şey, kişi normal standartında bir fiil bunu uyguladığında, yani süreklilik kazandığında bu programı uygulamak zararlı hale geliyor.
Hı hı.
Ama biz bu tek tip besini kesinlikle uzun zaman kullanmasını istemiyoruz.
Evet.
Çünkü bizim karbonhidrat, protein ve yağ diye nitelendirdiğimiz 3 besin grubumuz var, 3 besin sınıfımız var. Baktığında bu karbonhidratlardan yüksek beslenmediğinde, karbonhidratı sıfıra indirgediğinde vücutta çok ciddi katabolik etkilere sebep olmakta. Ne gibi olabilir? Mesela bizim beynimiz Karbonhidratla çalışır. Yani glikozla çalışır. Yani bizim glikoz kaynaklarından, karbonhidrat kaynaklarından doğru beslenmemiz lazım. Ben tek tip beslenerek sadece proteinden zengin bir program alarak, yani işte bu et, tavuk, balık köftesinden zengin olarak karbonhidrat kaynaklarını sıfıra indirgediğimde yine benim konsantrasyon güçlüğüm, işte depresyona meylim artacaktır veya fiziksel aktivitelerimde azalmalar olacaktır.
Hı
Benim söylemek istediğim bu noktada tek tip diyetler, tek tip besin diyetleri veya popüler diyetler uzun süre işlevsel olmadığından sağlıklı beslenme profili baz alınmalı. Yine konusunda uzman bir beslenme uzmanıyla, bir diyetisyenle bu konu konuşularak Derya Hanım ben sağlıklı besleniyorum ama fazla kilolarımdan arınamıyorum dediği dönemlerde hekim, diyetisyen gözetiminde bu konuda yardımcı olunabilir. Ama dediğim gibi çok kısa süreler, bu 2 günlük arınma programları veya 3 günlük metabolizma hızını arttırıcı programlar şeklinde olmakla birlikte.
hı. Olmalı, evet. Peki o bahsettiğiniz karbonhidrat protein tüketimi normal bir şeyde, diyette ne kadar, nasıl bir dağılım oluyor?
Hı hı.
Yani %100, 50-50 mi? Hani ekmeği mesela tamamen hayatımızdan çıkarma durumuna girmeli miyiz?
Hiç öyle bir şey olmamalı. Bakın yüzde oran vermek gerekirse %50 karbonhidratlardan almamız gerekir.
Bundaki oran nedir? Hı hı.
%50'den, yani büyük bir oranını karbonhidratlara veriyorum. Proteini ve yağları ise daha dengeli bir şekilde. Ben beslenme programlarımda diyorum ki karbonhidratı %50 verdikten sonra proteini de çok fazla düşük tutmamak kaydıyla %20-25 aralığında tutmak kaydıyla geri kalanını da yağdan verelim. Ama biz baktığımızda bireyler karbonhidratı neredeyse %15-20'lere çekiyorlar. Proteini çok büyük bir alan ve böbrek solüt yükünü arttırarak ileride ne yazık ki kronik böbrek yetmezliğine veya böbrek taşlarına sebep oluyor bu durumlar.
Yükseltiyorlar.
Benim bu konuda önerim daha düzenli olan %50'ye, %25-30 yağ ve %20-25 oranında protein dengesi daha ideal olacaktır.
%50 karbonhidrat mesela o zaman şuna mı denk geliyor? Mesela sabah kahvaltıda ekmek yiyebildik.
Hı hı.
İşte öğlen yemeğinde pilav ya da akşam yemeğinde makarna yiyebilir miyiz?
Evet. Tabii şöyle söyleyeyim, bir dilim ekmeğe tekabül eden değişimlerimiz vardır bizim. Bir dilim ekmek bizim için bir kepçe tahıllı çorba demektir. Aynı zamanda 2 dolu, 3 silme kaşık bulgur pilavı veya makarna demektir. Siz kahvaltıda atıyorum 2 değişim tahıl hakkınız var. Bu 2 tahılınızı 2 dilim ekmekten alabilirsiniz.
Hı hı.
Öğlen yemeğinizde bu size uygun yazılan programda 3 değişim tahıl hakkınız var diyelim. Bu 3 tahılınızın birini çorbadan alıp birini isterseniz bulgur pilavı diye değerlendirebilir, diğerini makarna diye değerlendirebilir veya ikisini makarna diye alıp 4-5 kaşık kadar kepekli bulgur pilavı, kepekli makarna, yanında bir kepçe çorba alabilirsiniz. Bu değişimler doğru dağıldığı zaman kişiler kilo almak yerine kilo verirler. Eğer bu değişimler siz bir öğünde daha yoğun karbonhidrat içerikli bir öğün yaparsanız <clears throat> işte size kilo alma olarak geri döner bu da.
Yani dengeye oturtmak önemli yani.
Kesinlikle.
Hani ben şunu da merak ediyorum. Şimdi siz bunu güzel bir şekilde 3 öğüne böldünüz.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz hani işte sosyal hayat, iş yemeği vesaire gibi bir ortamda öğlen sadece karbonhidrat yemek zorunda kaldıysak o akşamki hakkımızı kullanmamız bize kilo olarak mı geri döner?
Şöyle söyleyebilirim. Öğlen tüm karbonhidrat haklarınızı kullanmış olun. Yani bu çok fazla yüksek miktarda karbonhidrat demektir ama kullandığınızı düşünelim. Akşamleyin bir öğünde yüksek miktarda karbonhidrat aldığınızda bu bir defa hazımsızlık şikayetiyle size geri dönebilir. Onu geçtim. Akşam öğününde tekrar karbonhidrat ihtiyacınız olabilir. Bunu da aldığınızda yağ yapımına dönüşebilir.
Dönüşebiliyor.
Eğer yürüyüşle, egzersizle bunu dengelerseniz bizler de bazı günler daha yoğun karbonhidrat veya daha yoğun protein aldığımız günler olabiliyor.
Tabii.
Biz bunu nasıl dengeliyoruz? Bir sonraki öğünü daha hafifleterek veya yürüyüşle destekleyerek dengeleyebilirsiniz sizler de.
Dengeleyebiliriz, evet. Peki diyete başlarken nasıl hedef koymalıyız kendimize? Yani bir arkadaşımız işte başladı. O 3 ayda 10 kilo verirken hani biz 3 ayda mesela 3 kiloyu veremeyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Hani bazı kişiler derler ya, ay su içsem yarıyor.
Hı hı. Hımm.
Ben her şey bende kilo yapıyor diye. Gerçekten böyle bir metabolizmalar arasında farklılık var mı?
Evet, ne yazık ki var. Yani bizler bu işin içinde olan bireyler olarak şunu söyleyebilirim ki kişiden kişiye değişen metabolizma hızları söz konusudur. Buna bizim kan değerlerimiz de, kan bulgularımız da refakat etmekte.
Hı hı.
Yani baktığınızda eğer ki çok iyi çalışmayan bir tiroid hormonlarınız yoksa, çok iyi çalışmayan bir bağırsak floranız yoksa veya hipoglisemik ataklar geçiren insülin direnci tanısı almış bir bireyseniz metabolizma hızınız normal sağlıklı bir bireye göre daha yavaş çalışıyor demektir. Ve bu bize kilo alımı olarak geri dönmekte. Şimdi biz bu noktada diyoruz ki birey kişi kendine özgüdür, birey kendine özgüdür ve kesinlikle arkadaşınla, komşunla, eşinle, dostunla kıyaslama. Eşler, karı kocalar bize geldiğinde de bunu söylüyorum. Erkek metabolizması daha hızlı kilo verir, daha hızlı çalışır. Dinlenme metabolik hızı dediğimiz durağan zamanda bile yaktığı kalori daha fazladır.
Hı.
Siz bunu öncelikle kabul edeceksiniz. Kişi kendisini başkasıyla kıyaslamayacak. Birisi ayda 5 kilo verirken birisinin 5 ayda verdiği 2 kilo bile çok kıymetli olabiliyor bizim için. O yüzden aynen kıyaslamadan ziyade kişi kendisiyle birebir programını düzenleyen diyetisyenle istişare halinde olsun ve çok ütopik rakamları kendine hedef belirlemesin.
Mutlaka. İşte hedefimiz ne olmalı? Onu neye göre?
Hedefimiz mevcut kilonun %10 kaybı. İlk hedefimiz bu.
Bir ay için mi?
Bir ay içerisinde de olabilir. Mevcut kilosunun bir ay içerisinde birazcık daha bu yüksek rakamlarda ütopik kalabiliyor.
Çok kilo olabilir, evet.
Aynen öyle. O yüzden şöyle demek daha doğru olur. İlk hedefimiz metabolizma hızıyla doğru orantılı olarak total mevcut kilonun %10'u.
Hı hı.
Bu 5 de olabilir, 15 de olabilir. O 15 kilo bizim birinci hedefimizdir. 15 kiloluk zaman zarfı, 15 kiloyu verdiğimiz zaman zarfı bizim için çok uzadığı zaman işte bu durumlarda müdahil oluyoruz. Eğer kan değerleri buna el verirse çok uzamadan bireyden kişinin diyetten sıkılmasını engelleyerek Hızlandırıcı programlar sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Engel.
Sağlıklı beslenme profilini bozmadan metabolizma hızını arttırıcı besinler kullanabiliyoruz, çaylar, tarifler verebiliyoruz. Bu da zaten metabolizmayı canlandırıcı etkilere yol açıyor ve daha iyi sonuçlar elde edilebiliyor.
O zaman hemen bu arada giriyorum. Metabolizmayı hızlandırıcı çaylar, tarifler dediniz.
Evet.
Bize bir örnek verebilir misiniz mesela?
Tabii olabilir.
Neler olabiliyor bunlar?
Metabolizma hızını arttırıcı bazı bizim kullandığımız tarifler olmuş oluyor. İşte az önce bahsettiğimiz mesela kabak detoksu. Ben bu kabak detoksunu kullanıyorum tariflerimde. Onu geçelim. Bitki çaylarından yeşil çayı kullanıyorum. Yeşil çayı renklendirerek, çeşitlendirerek kullanıyorum.
Hı hı.
Böyle olduğu takdirde birincisi bağırsak floramız daha düzenli çalışıyor. Düzenli çalışan bağırsak sistemi iyi kilo veren bir metabolizma demektir bizim için. Çünkü vücudumuzda, bedenimizde, beynimizden sonra en önemli ikinci organ nedir diye sorarsanız bağırsaklarımızdır derim.
Evet.
Bizler de bu noktada atıyorum metabolizma hızını arttırıcı yağlı tohumlar, çiğ badem, çiğ ceviz, ceviz, çiğ fındık bunu kullanabiliyoruz. Aynı zamanda işte chia tohumu çok popüler oldu ama tek başına mucizevi değildir tabii ki. Diyetle birlikte chia tohumu gibi bağırsak florasını güncel tutucu ve çalıştırıcı kürler, tarifler yazabiliyoruz. Yoğurdu kullanıyoruz. Yoğurt tek başına bir kere yağ yakıcıdır. Göbek yağlarını yakar. Akşam yemeğinden sonra bireylere meyve dahi vermiyorum bazı durumlarda. Sadece bir kase dolusu yoğurda tarçınla, keçi boynuzu tozuyla renklendirip tatlandırıp yedirdiğimizde ciddi anlamda fark ediyor kilo verme hızında.
Evet. Bir de yoyo sendromunu duyuyoruz Derya Hanım.
Evet.
Ne demek yoyo sendromu? Biraz açar mısınız?
Yo-yo sendromu ne demek? Yapılan çalışmaların gösterdiği bir gerçek var. Çok sık diyet yaptığımız zaman ne yazık ki başa dönüşler başlıyor. Diyelim ki 110 kilo, 110 kilo ile diyete başladık.
Hı.
110 kilo ile diyete başladık. Kendimizi bazı besinlerden yoksun tuttuk. Hayır yemeyeceğim, diyet yapacağım, bittikten sonra yiyeceğim. Şu anda bana yasak, yememem lazım psikolojisine giriyoruz ve kilo veriyoruz. 110 kilodan geldik 90 kiloya. 90 kiloya geldiğimizde biz bir rahatlama dönemini, evet 20 kilo verdim ve tekrardan o öğrenilmemiş, beslenme bilinci kazanmamış birey tekrardan eski bilinçte, eski yeme şekline devam ediyor. Ve zaten yeni kayıp olan yağ hücreleri daha hızlı bir şekilde büyümeye başlıyorlar.
Hı.
110'la başladığımız yolculuk 90'a geliyor ama geri aldığımızda 130'a çıkıyoruz. 130'la başladığımız program 120'ye düşüyor, sonra 140'la geri geliyor. Yani 110 iken kalmak aslında bazen daha mantıklı olabiliyor. Neden?
Evet.
Eğer ki birey hızlı verme, hızlı değişim programlarına dahil olup daha hızlı kilo vermek istiyorsa ne yazık ki yanlış bir tercih yapıyor. Onun yerine davranış bilinci geliştirmeli. Ben nerede hata yapıyorum? Nerede ben kendime hakim olamıyorum?
Hı hı.
Gerekirse bunu bir Psikolojik danışmanlık hizmeti alarak yapabilir. Gerekirse beslenme uzmanı ile birlikte bir fiil bu konuda çalışarak üstesinden gelebilir. Bu noktada çalıştığım ciddi danışan popülasyonum var ve gerçekten bu davranış bilincini kazandırmak, yani bir liste yazıp vermekten daha önemlidir. Bir liste yazmıyoruz biz belki artık. Özellikle ben kişide bu beslenme değişimlerini anlatıyorum. O davranış bilincini öğretmeye çalışıyorum.
Çünkü bu 3 aylık bir şey değil sizin yaptığınız.
Değil.
Ömür boyunca devam etmesi gereken bir hayat düzeni, bir yaşam düzeni kuruyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Ben poliklinikte karşılaştığım hastayla çalışmaya başladıktan sonra süreci tamamlayınca tekrar çalışmak istemiyorum. Tekrar karşılaşmak istemiyorum poliklinikteki. Bunlar benim danışanlarım ve çevrem tarafından bilinir. Bir diyet listesi değildir bizim derdimiz. Bizim derdimiz kalıcı çözüm sağlamak. Bu yüzden de bu davranış bilincini geliştiriyoruz. Evet, sen diyettesin ama sen tatlı yiyebilmelisin. Evet, sen diyettesin ama sen hamur işi yiyebilmelisin.
Tabii yani nefse insan ne kadar engel olabilir ki?
Bu ne kadar olabilir? Bu popüler diyetlerde ne yazık ki yok. Popüler diyetleri yaptık. Evet, bir haftada 5 kilo verdik ama biz daha sonrasında bu 5 kiloyu 10 kilo olarak geri aldık. O yüzden diyorum ki vazgeçelim. Mucizevi bir şey yoktur. İnternet sitelerinde dolaşan, gezen listeler bu konuda gerçekten sizin sağlığınızı elinizden almaya talep olan şeylerdir. Bizim derdimiz bir davranış bilinci geliştirmek gerekiyor. Öğrenmek gerekiyor. Baştan öğreneceğiz her şeyi. Arkadaşım, biz bu işi yapamamış olabiliriz, yapamıyoruz. Gel tekrardan yemek nasıl pişirilir başlayalım, öğrenelim diyoruz.
Hı hı.
Ve gerçekten ben çok uzun süre çalışırım danışanlarımla. Yani en az bir 6 ay, 1 yıl, 2 yıldır görüştüğüm danışanlarım var bu süreçte her defasında. Ama ilk zaman zarfı tabii daha yoğun görüşüyoruz.
Tabii.
Daha sonrasında sadece telefonla bile konuştuğumuz ve bazı noktalarda ekleme yaptığım kişiler oluyor. Ve yaptığım çalışmalar gösteriyor ki gerçekten ben doğru olanı yapıyorum, doğru noktadayım.
Çünkü evet yani bir sene, 1,5 sene geçtiyse ve sizin danışanınız hala o koruma şeklinde o kilodaysa hani tabii bu bir başarı hem kişinin hem sizin bir beslenme uzmanı olarak başarınız.
Aynen öyle. Yani tekrar alınıyorsa, kesinlikle tekrar bir kilo geri alınıyorsa bu noktada siz başarılı değilsinizdir.
Evet. Evet.
Çok üzgünüm.
Peki o detoks dediğiniz, onayladığınız mesela kabak dediniz.
Hı hı.
Onlar şöyle bir şey olabiliyor. Belki kişiyi hani başlatmak için bir işte bir iki, 3 kilo, 5 kilo bir verip sonrasında belki sizin dediğiniz o sağlıklı programa bir geçiş olabiliyor.
Hı hı. Teşvik.
Bu detokslarla ilgili bize mesela bir öneri verebilir misiniz izleyicilerimize?
Tabii tabii. Tabii verebilirim. Detoks programlarını şöyle söyleyeyim. Bilinçsizce tüketileceği için aslına bakarsanız ben bunu bireye özgü yazmaktan yanayım. Çok fazla böyle internette dolaşan listelerden haz etmiyorum, açık konuşayım.
Hı hı.
Listelerinizi beslenme uzmanıyla görüşerek planlayabilirsiniz. Aslına bakarsanız detoks kişiye özeldir. Ben görüştüğüm danışanlarımın zevklerine, damak tadına uygun şekilde karışımlar yazıyorum.
Hı hı.
Bu hurma tarifi olabiliyor, hurma topları olabiliyor. İşte nasıl olabilir bu? Siz atıyorum bir çikolatalı top yerine hurma topunu tercih edebilirsiniz. Tarçınlı fıstık ezmeli bir hurma topu olabilir. Veya siz onun yerine bir smoothie içmek isteyebilirsiniz. Milkshake yerine Kendinizin evde yaptığı yağsız yoğurttan ve sütten, içine koyduğunuz bu çilek olabilir, bu muz olabilir veya bu yaban mersini olabilir.
Hı hı.
Keten tohumuyla birlikte zenginleştirip çekip içebilirsiniz. Peki Derya Hanım, bu metabolizma hızını arttırır mı? Evet, arttırır. Çünkü bizim fonksiyonel besinlerimiz vardır, yağ yakımını aktive eden. İşte bu ne olabilir? Mesela az önce bahsettiğim gibi hurma olabilir, ananas olabilir, kivi olabilir, greyfurt olabilir. Dönemine ve mevsimine göre değişmekte çünkü. Kişilere bunları özel tarifler hazırlıyorum. Dediğim gibi damak tadına ve zevkine uygun. Bunları düzenli aralıklarla gün içerisinde içirtiyoruz.
Yani başka bir gıda almıyor mesela.
Protein kaynağını da yumurta olarak değerlendirebiliriz. Yumurta olarak verebiliyorum.
Hı hı.
Ham olarak vereceksem proteini. Sebzesini de smoothie veya sebze haşlama olarak veriyorum. Böyle olduğu takdirde bir 2 günlük, 3 günlük toksin arındırma. Ama bir hafta da kesinlikle değil. Ortalama 3 günlük yeterli oluyor. Ve bu önemli, atıyorum seyahat dönemleri, önemli diyorum, seyahat dönemlerinde, kişilerin daha yoğun çalıştığı dönemlerde, ödemin fazla olduğu dönemlerde değişik değişik tarifler şeklinde aynen şekil alıyor.
Hı. Verebiliyorsunuz. Bir de şekerli tatları yaparken mesela son dönemlerde çok popüler oldu. Akçaağaç şurubu, agave şurubu.
Hı hı.
Bunlar gerçekten insülin düzeyini çok yüksek, gerçek bir şeker kadar arttırmıyor mu, rafine şeker kadar?
Evet, şöyle bir gerçek var. Akçaağaç şurubu ve agave şurubunun baktığınız zaman glisemik indeksi düşüktür. Yapılan çalışmalar bunu göstermiştir.
Hı hı.
Ama şöyle bir gerçek de var, fruktozu da çok yüksektir. Yani siz bunları mucizevi gibi yine düşünmeyeceksiniz.
Hı.
Çünkü yüksek bir fruktoz içeriği aynı zamanda karaciğere yük bindiren bir yapı demektir. Karşımıza çıkan bir yapı demektir. Ben size şeker yerine agave şurubu veya akçaağaç şurubu kullanın diyemiyorum.
Hı hı.
Akçaağaç şurubunu kullanabilirsiniz. Birazcık daha diğerine nazaran iyidir. Ama yine belli ölçülerde olmak koşuluyla tatlı yerine geçebilmekte veya tatlarınızı renklendirebilmektedir.
Sonuçta meyvede de aynı fruktoz zaten. O yüzden meyveleri tamamen proteinle veriyorsunuz, değil mi?
Evet. Ben meyveleri şöyle, daha öncesinde de söylemiştim. Eğer ki insülin direnci gibi, hipoglisemi gibi veya işte diyabet hastası olan bireylerde tek başına meyveyi vermem. Meyvenin yanına mutlaka bir protein kaynağı veririm.
Hı hı.
Bu hayvansal kaynaklı protein de olabilir, bitkisel kaynaklı proteinlerden ceviz, badem, fındık, fıstık da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığımız kombinasyonlara göre, yani değişimlere göre ikindi ara öğününde bir bardak kefirle birlikte bir porsiyon mevsim meyvesi alabilir veya bir parça peynirle birlikte bir dilim karpuz alabilir. Yanında mutlaka bir proteinle kombine edersek biz kan şekerindeki hızlı yükselme ve hızlı düşmeleri engellemiş oluruz. Daha doğru bir tercih olmuş olur bizim için.
Engelliyoruz, evet. Çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyorum Derya Hanım.
Rica ederim.
Umarım başka bir programda yine beslenme konusundaki önerilerinizi, tariflerinizi alırız.
Umarım.
Sağ olun.
Umarım. Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugün popüler diyet konusunu Okan Üniversitesi Hastanesi'nde görev yapan beslenme ve diyet uzmanı Derya Fidan'la görüştük. Bir sonraki programımızda yine yeni konuklarımızla sizlerle birlikte olabilmeyi diliyoruz. Görüşünceye kadar hoşça kalın.